Bir şey söyleyeceğim. Ben 17 Aralık ve 25 Aralık'la ilgili olarak çok farklı düşünüyorum. Ama biraz önce Koray Çalışkan'ın söz hakkına olan saygımdan dolayı söylemedim. Çünkü ben burada ciddi bir tartışma bu heyette yürütürken Ankara'da bir dönem adı da cemaatin yargı imamlığına geçen bir şahıs bana gereksiz yere saldırdı. Ben değil ona, onun ağababalarına da eyvallah etmem. Bana kimse orada haddimi bildirmeye, cürmüm kadar yer söylemeye, kimse bana had bildirmeye kalkışmaz.
Şirin Hanım, Şirin Hanım, Sayın Şirin Payzın, Sayın Şirin Payzın.
Burada fikirleri varsa konuşalım.
Bu müfteri kişi, bakın bu müfteri kişi,
Burada fikirleri varsa konuşalım.
Bir saniyeniz. Bitirsin Abdülkadir Bey.
Fikirleri varsa konuşalım.
Size vereceğim cevabı.
kardeşim sen o kadar yalancı bir
Yargıtay'a cevap versin daha iyi olacak.
Ben sizin kardeşiniz falan değilim.
adamsın ki göster bakayım yargı imamlığını. Göster bakayım yargı imamlığını.
Ben sizin kardeşiniz falan değilim. Niye
Ama
Şirin Hanım, çok
üzerinize
böyle
özür dileyerek ben bu
almıyorsunuz?
ilerleyemeyeceğiz ki.
Niye üzerinize almıyorsunuz?
seviyesizliğe daha fazla alet olmak istemiyorum ve
Böyle
Seviyesizlik değil.
programımızdan ayrılacağım.
ilerleyemeyeceğiz ki.
Bakın
Faruk Bey bir dakika durun.
Seviyesizlik değil. Siz önce haddinizi bilin.
seninle biz yargıda hesaplaşacağız.
İnsanlara haddinizi... Ben size yargı imamı demedim.
Seninle biz yargıda hesaplaşacağız.
Niye üzerinize almıyorsunuz?
Seninle biz
Abdülkadir Bey bitirin cümlenizi.
Niye bu konuları üzerinize? Ha, benim
Faruk Bey bir dakika siz de durun.
şimdi
söyleyeceğim şudur.
Meral Hanım araya girmek istiyor bir avukat
Benim
tabii Şirin Hanım,
olarak.
söyleyeceğim şudur. Ben bir cümle söyleyeceğim.
Sayın Şirin Payzın.
Bu şahsi tartışmayı lütfen başka tarafta yapalım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Evet, bir şey söyleyeceğim.
Burada noktalayalım.
Şirin Hanım bu hayır hayır
O da şudur.
Faruk Bey durun
Bir
hayır hayır.
lütfen.
cümle olarak söyleyeceğim.
Kusura bakmayın. Çok özür
17 Aralık ve 25
Bunu kapatıyor.
dileyerek, çok Şirin
Aralık bir
Faruk
Hanım çok özür
darbe girişimidir.
Bey lütfen durun.
dileyerek bu müfteri
Lütfen durun. Abdülkadir Bey rica ediyorum. Bu
Bana
kişiyle biz
şekilde
müfteri
gereken
ilerleyemeyiz.
diyemezsiniz. Bana müfteri
hesaplaşma yapacağız. Ben
Ama devam
diyemezsiniz.
programımızdan, sizden
ettiğiniz müddetçe bu tartışma
Saygılı olun.
ve
alevlenir. Meral Hanım'a
Bana müfteri
izleyicilerimizden özür dileyerek
söz veriyorum.
diyemezsiniz.
Evet. Meral Hanım'a söz.
programımızdan ayrılıyorum.
Bir avukat giriyor araya.
Provoke etmeyin, korkmayın, kaçmayın.
Araya bir avukat giriyor.
Konuşalım burada.
Faruk Bey lütfen.
Niye korkuyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz?
Faruk Bey'den rica edelim lütfen otursun. Abdülkadir Bey burada noktayı koyun.
Faruk, otur korkuyorsun, kaçıyorsun diyor.
Buyurun Meral Hanım'la devam edelim.
Onun için otur yani.
Buyurun.
Ama otur.
Devam edelim. Lütfen Faruk Bey'den rica edelim otursun. Cevap bundan çıkarsak devam edebiliriz programa.
Şirin Hanım. Gireyim. Şirin Hanım.